Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere belli oluyor Hello Neighbor 2. bölüm nasıl geçilir onu öğreteceğim. Şimdi kapının dilinden bakıyoruz. Böyle küçük çocuk çıkacak. O kapıyı açacak. Kapının dilinden bakarsın. Böyle bir yerde oynuyoruz bu arada. Şu havalandırma şeyini alıyoruz. Çıkarıyoruz. Sonra hızlı bir şekilde şu merdivenden çıkıyoruz. Ondan sonra yapacağımız ilk şey orayı onu dikleştirmeniz lazım. Söylemeyi unuttum. Bakacağım nasıl dışarı çekebilirim? Bakın bir şekilde dışarı çekeceğim. O şart. Onun dışarı çıkması lazım. Ne yapıp edip onu dışarı çıkarırız. Ben altımda. O tam. O şu an tam altımda. Ama nereye gidiyoruz? Bu malken camını kırdım. Evet. Bu malken sadece kendim. Neyse kanalsak da çok şey olmaz. İçeri giriyoruz. Şunu da tutuyoruz. Sonra mutfağa giriyoruz. Buzdolabını açıyoruz. Burada bir anahtar var. Bunu alıyoruz. Sonra dışarı çıkıyoruz. Ondan sonra geliyoruz buraya. Alıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Yukarı çıktıktan sonra bir de buraya geliyoruz. Bunu da çeviriyorsunuz. Sonra tekrar geliyoruz. Şunu alıyoruz. Aldıktan sonra böyle çıkıyoruz. Bu sefer şu buraya. Bunu buraya takıyoruz. Bir kere çeviriyoruz. Sonra iki kutu alıyoruz. İki tane. Kutu aldıktan sonra tekrar buradan çıkıyoruz. Bir tane koyuyoruz. Bunu geliyoruz. Şimdi tekrar çevirdikten sonra akıyor böyle su. Bu suyun akması olacak zaten. Normal su. Şimdi kazım üstünden nereden geliyor? İşte yerden gelsin. Zaten kalansak bu gitmeyecek de. Sıkıştım ben burada. Hey! Şu merdivenden çıkıyoruz.
Takıyoruz, bir kere çeviriyoruz, alıyoruz. Yakala, bir şey olmaz. Daha sonraları neydi unuttum mu? Tam hatırladım şimdi tekrar. Yukarı çıkmamız lazım. O su aktı ya, o buranın suyuydu. Şu köpek balığı var. Suya değdiğimiz an bizi alıyor böyle işte sonrasını. Şu köşeye atıyoruz onu. Şurası geldikten sonra burada merdiven var. Merdivenden aşağı iniyorsun. Bakın aşağı atlamayın. Merdivenden inin. Bu önemli. Bakın burada çok önemli bir şey var. Aşağı atlamayın. Merdivenden inin. Bunun önemi gerçekten var. Bu önemli. Tamam bak. Buraya girmesi imkansız. Burada sandalye var. Burada anahtar var. Ay. Uyuyor zaten. Bunu çeviriyoruz. Bunu indiriyoruz bir defa. Sonra bunu bir tekrar alıyoruz. Daha bitmedi işimiz. Şimdi yapacağımız iş bayağı riski var. Çok çok risk taşıyor bir defa. Şuradan bir tane, iki tane alıyoruz. Tamam şimdi. Kazması hiç belli olmuyor ya. Hiç. Neyse. Ne zaman gideceğim? Neyse kesin bir şey olmayacak. Ya gel yakala hadi ya. Hadi al al çok. Şimdi şuradan bir, iki bakarsın. Öyle tekrar çıkmamız lazım o kadar yol. O kadar yol bile çıkmadım. 2. Şuradan.
Kutumuz var şimdi. İki tane kutumuz var. Arkadaşlar bu arada ben Valorant'ta Hayit ban yedim. Sonsuz. Bir mallık yaptım ve hile açtım. Mallık yaptım yani. Kendimi suçluyorum. Hive Spoofer önerebilecek varsa ne olur önersin. Çok ihtiyacım var. Oyunu oynamayı özledim. At. 4 tane kutu ihtiyacım var. Yani önersin. Eğer ya bedava olsun ya da ucuz olsun. Bulabilen bulsun. Bazıları sadece tek günlü 2300 mine bunlar var. Onları istesem de alamam. İzin vermez babam. Şimdi kutuları alıp dışarı çıkmamız lazım. Buradan gidin. Ya şimdi isterseniz o çatıdan çıkıp gidebilirsiniz. Bence buradan gidin. Yoksa bizim Kazım Usta sizi alıp yakalayabiliyor. Lan açılması... Ya unuttum bir şey var. Hesaba katmadığım bir şey var. Oğlum ya her zaman buraya çıkmam lazım değil mi? Ya buraya her zaman çıkacağız. Şu bir tane kutuyu buraya koyayım bari. Yapayım. Bir tane kutu orada. Şey en son yapmamız lazımdı. Biz orayı ilk yaptık. Dur. Şurayı en son yapacağız işte. Nerede? Nereye attık biz? Vanayı. Ne nerede ya? Ne nereye? Koyduk şuraya. Şimdi burayı şimdi yapmamız lazım. Hata var. Bir tanesini yapmadık. Onların hepsini birden yapalım. Daha bir tane hepsi baştan şey olacak. Bu yan kısa olması lazımdı. Bunun yüzünden uzun oldu. Daha 8 dakika olmuş aslında ama. Arkadaşlar video aralarında annem girebilir, babam girebilir. Onları şey deyin. Sonuçta mesela bu videoda girme ihtimali var. Hadi uyu diye. Çünkü geç oldu. Yanında okul var. Ben buraları en baştan yapacağız o zaman. Tek çaremiz o. Tek çare yok.
Hello Neighbor 2 de gelecek. Hello Neighbor Hide and Seek de gelecek. Haberiniz olsun yani. Gelecek bunlar. Başka kalmadı galiba. Şimdi oraya gideceğiz, çevireceğiz. Yok kalmış. Birkaç tane kalmış. Şöyle benim gerçek adı ne ya? Kazım Usta'nın adı. Onun ismini biz koyduk. Gerçek adı ne acaba? Şimdi onu merak ediyorum. Amerika ismi vardır kesin ya da İngiltere mi ne? Vardır bir ismi. <sighs> Şimdi tekrar aynı şeyleri görmemiz lazım. İşte 10 dakika değil, 5 dakika falan olması lazım da. Biraz uzadı. Bu sadece benim yaptığım o hata yüzünden. Uzadı bayağı. Sadece 2 abonem var ya. Benim asıl YouTube kanalım var. Onda 100 abone falan var. Onları o videonun, o kanalın linkini açıklamaya koyamam. Koymam. Koyamam. Yine olmadı ya. Bir şey eksik de. Ondan olmadı. Evet. Hangisini çalıştırmadık ki biz? Oradan bir şey çalıştırmadık da neyi çalıştırmadık? Bunu yaptık. Hepsini baştan mı yapalım? Bunu zaten yapmaya çok gerek yok bence. Neyse arkadaşlar, siz ondan sonra dur ya, orayı çözeyim ben, dur. Bu videoyu yetiştirmem lazım çünkü. Nerede olabilir? Ondan sonra size bu kapı açılacak. Bu kapı açıldıktan sonra şuraya 3 kutu koyacaksınız. Şuraya çıkacaksınız. İşte arkadaşlar başka YouTube kanalları çekmiş yani. Tek çeken ben değilim. Bundan bakalım ya da bir tane bu bak deneyeceğim. Şurada bir tane kutu koyayım şöyle.
Tam geçsek. Uçma taktiği vardı da. Şu an olmuyor tabii. Allah kahretsin işte en sevdiğim şeydi. Hiç sevmedim. Bunu yapmak zorundasınız arkadaşlar. Hepsini izlemek zorundasınız. Neyse arkadaşlar işte en sonda 3 kutu koyacaksınız. Çıkmak için o mavi platformun. Oraya çıktıktan sonra bir tane kutu alacaksınız. Bu arada 4 tane kutu alacaksınız ilk önce. İşte 3 tanesi koyduktan sonra çıkacaksınız. Sonra bir tane koyduklarınızdan bir tane kutu alacaksınız. Aldıktan sonra o kutuyla demiş masaya, oradan da trambolin var. Oraya atlayıp çıkacaksınız. Video izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Az önce dediğimi anlamadıysanız eğer size anlatırım ben. Şu uygulamayı var ya, hiç sevmiyorum. 10 dakika video mu olur ya? Çok saçma. Neyse, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.